çoğumuzun hastası olduğu bir konuya geçmek istiyorum. Çay. Ama <gülüyor> e, <gülüyor> gülüyorsunuz. Eee çünkü çayla ilgili çok enteresan bir e, açıklamanız var. Çok enteresan e, bilgileriniz var bu konuyla ilgili. Aslında şöyle diyorsunuz. Çay içmeyin. Diyorsunuz ki birilerinin iyi olması için birileri neden zehirlensin? Hocam çay neden zehir? Rize'nin plakası kadar yabancı madde var içerisinde. <laughs> Bakın, e, dünyanın şu anda kişi başı en çok çay tüketen toplumu maalesef biziz. Evet, Ama dünya başta da hastalık çok fazla. Ama çayla en son tanışan bizim milli içeceğimiz falan da değil. Tiryakisi olmamızın için 52 yılında çıktı piyasaya. 52. Ondan önce çayın adını esamesini duymamışsınız. Biraz su alabilir miyim? 48 yılında çalışmalar başlamış, 52 yılında üretmişler ve çıkmış piyasaya. Şimdi siyasi olarak bir şeyler söylemek istemiyorum. Çay bizim Karadeniz bölgemizde özdeşleşmiş, ama çok da böyle elzem bir şey değil. Teim maddesi var. Ha bazı bak, her zaman söylediğim gibi domatesinde. 10 üzerinden değerlendirirsen 7 faydası var, 3 zararı var. Alkol ya da sigaranın bir faydası varsa 9 zararı var. Evet. Çayın da 7 zararı varsa 3 faydası var. Kansızlık yapar. Hı hı. Demirlerinizi bitirir. Kemik erimesi yapar. İnsan vücudunda elektroliz dengesini bozar. Sürekli içiyorsun, sürekli içiyorsun. Toksin madde alıyorsun. Toksin madde neden? Çay aslında çok kaliteli bir bitki. Ama Japonya'da ama Çin'de altın çay olarak üretilip kilosu 1100 dolar olan çaydan içebiliyorsan. Sen <laughs> ne yapıyorsun? Yaptığın şey şu. Arkadaşım. Küçükken yaprak kırardık. Tuğba mumları vardı böyle mumsu yaprakları vardı üstünden onları sıyırmaya çalışırdık. Mumsu kabuğunda mumsu sıyırılabilir olan yaprakları kesersen toksik madde üretir. Bir kere elle toplayacaksın. Ha babam ha babam ha babam bunları kesmeyeceksin. İkincisi bunları oksidasyona tabi tutmayacaksın. Üçüncüsü fırınlamayacaksın. Elle hmm. Asit toplanan. Asit tehlikesi fırında değil mi hocam? Bir de ülkemizde fındığın zararlısında, onun zararlısında, bunun zararlısında çok severiz biz. Aman böcek geldi, zirai mücadele. Nasıl mücadele ya? Nasıl zirai mücadele? İlaç işte resmen. Zehir. Yaprak, bir tane şey çıksın, çay üreticisi çıksın, desin ki ben bunu yapmıyorum desin. Yaprak gübresi, yaprak koruyucu ilacı. Toprak üstü, toprak altı çapası pupası bilmem nesi saya saya bitiremezsin. İlaç kısmını, gübre ve zehir kısmını geçtim. Ya, sanki ıspanakta yok mu? Karnabaharda yok mu? Var da bunu çay gibi günler, günde her gün her gün içmiyorsun. Evet. Ve arkasından işlenme biçimi yanlış kardeşim. İşlenme biçimi yanlış. Elle toplayacaksın tek tek. Kur kurutacaksın. Çok çok ee, ee, onun için yüz dolar <laughs> onun yerine ba başka bitki çayları var alıştır kendini onu iç ba bağımlılık yapar sigara gibidir ee, yani teriyakileri için zaten öyle günde demlik demlik çay içen insanlar tanıyorum ya Allah kurtarsın herkes uzun yaşayacak diye bir ömür yok peki hocam ee... Yani çay demişken şunu da söylemek istiyorum. Bir de karton bardaklar var. E, çayı, kahveyi e, hayatımızın birçok yerinde böyle hayatımızın içinde olan bir e, zehir kaynağı demek istiyorum onun içinde. Karton bardaklar özellikle sıcak içecek koyulduğunda neden bu kadar tehlikeli? Yo yo tehlikeli. Değil. Herkes ölsün, herkes içsin ondan <laughs> tuğba. sakın. Aman e, kalabalıklaşıyor dünya sakın şey bu burada uyandırma kimseyi ne olur. <laughs> yani çay yetmiyor, kahvenin yanlış işlenmesi yetmiyor. Bir de bardağın var. Onun üstünde lak denilen bir tabaka var. Neden? Çünkü bardak karton ya. Hemencecik iki dakikanın içerisinde o sıvıyı emer ve elinde evet. patlayı verir. Evet. E ne yapman lazım? Cilalaman lazım. Ama bu cilalı boda da değil. Ne yapman lazım? vatandaşı keklemen lazım. Hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz. Devam edelim yani. Neden hocam bundan böyle? <laughs> Monosodyum glumat gibi hiçbir şeycik olmaz. Yani e, aşırı nitrat, aşırı potasyum, e, oksidasyonlar gibi hiçbir şeycik olmaz. Herkes ölsün. Hiç önemli değil. Yapanlar, bunu üretenler kendisi kullanıyor mu? Bir kere test etmek lazım. Kesinlikle. Ürüne güveniyorsan arkasına geçersin. Evet. Karton bardakla Çay içen bir üretici gördüysen bana da haber ver, devam edelim hep beraber. Yani söylenenler doğru bununla da alakalı. Bunu da teyit etmek istedim çünkü hazır yeri gelmişken.